Uzun süreden beri gündemde olan asgari ücret tartışmaları MERKELİN son yaptığı açıklamalarla tekrar alevlendi. Başbakanın karar değiştirmesi bir yandan parti içinde tartışmalara neden olurken bir yandan da işverenleri kızdırdı.
Absolut bestätigt. Das
Çok uzun süreden beri Almanya'da tartışma konusu olan asgari ücretin gerekliliğini Alman Sendikalar Birliği'nin toplu iş sözleşmeleri uzmanı Klaus Matecki şu sözlerle açıkladı. Gerekli buluyoruz çünkü asgari ücret uygulamasının mantıklı ve yerinde olduğu kanısındayız. Tam zamanlar bir işe sahip olan bir kimsenin hiç olmazsa alacağı asgari ücretle yaşamını idame ettirebilmesini istiyoruz, dedi. Alman İşverenler Birliği'nin ücret ve toplu iş sözleşmeleri uzmanı Rainer Huke ise farklı görüşte. Asgari ücretin gerekli olduğu yönünde bir kanıt yok. Her zaman tartışmalara konu olan düşük ücretlere ilişkin veriler de bunu kanıtlayamaz, dedi. 27 üyeli Avrupa Birliği'nde 20 ülkede asgari ücret uygulaması mevcut. Ancak ücretlerin oranı ülkeden ülkeye bir hayli fark gösteriyor. Örneğin bir Bulgar işçi ayda yaklaşık 122 euro asgari ücret alırken bu oran İrlanda'da 1661 euro oluyor. Alman Sendikalar Birliği'nden Matecki asgari ücret tartışmalarını değerlendirirken çalışanların da haklarının göz ardı edilmemesi konusunda uyarıda bulundu ve tabii ki bir işletme her alanda maliyetini düşürmeye çalışacaktır. Ancak bir yerde bir sınırda çizilmesi gerekiyor. Ancak masraflar tek başına bir ayar vidası olarak görülmemeli. Bu nedenle bir ücret alt sınırı olması gerektiğini ve bunun da yasalarla düzenlenmesi gerektiğini söylüyoruz. Bu ücret saat başı 8 euro 50 senttir, dedi. Bu tartışmalar devam ederken MERKELİN asgari ücret için düğmeye bastığı haberleri Alman basınında yer aldı. Welt am Sonntag gazetesinin haberine göre Başbakan Merkel parti içinden iki milletvekilini bu konuyla ilgilenmeleri için görevlendirdi.
ist richtig. Wir nehmen viel Geld in die Hand.